Son İnsan 97. Bölüm. Emma'ya doğru koştum ama önümde infaz robotları vardı. Daha da yakınlaşıp Emma ile başkanın çevresini sardılar. Gri tuğla şeklinde robotlardan bir küme. Çığlık attım ama sesim karmaşanın içinde kayboldu. Makine kalabalığını geçmeye çalıştım ama tıknaz bir kol beni devirdi. Denge ayarlarım delirmişçesine döndü. Dünya dijital bir bulanıklığa dönüştü. Yere çarptım. Dizlerimin üzerine kalkarken robot sürüsü kurbanlarını sürükleyerek ayrılıyordu. Ama bu Emma değildi. Başkandı. Görsel alıcılarıma güçlükle inanabiliyordum. Birdenbire her şey yerine oturdu. İnfaz robotları Emma'ya zarar vermemişlerdi. Onu kurtarmışlardı. Başkan korkunç bir elektronik çığlık attı. Dövüşmeye başladı ama direnmek anlamsızdı. İnfaz robotları bu işlem için tasarlanmışlardı. Onları durdurmanın yolu yoktu. Başkan uzağa, uzağa, uzağa doğru sürüklenirken odada bir tangırtı, gıcırtı curcunası yankılandı. Bu an her ekranda, dijital yüzeyde tekrarlanıyor, canlı olarak kovanda ve dünyadaki her robotun zihninde yayınlanıyordu. Dijital duvarda bir kapı kayarak açıldı. İnfaz robotları başkanı diğer taraftaki karanlığa sürüklediler.